Elini tuttu Sıla. Eve geliyorlar.
Oh şükür ya, bu konuşmadan hayırlı bir haber çıksa da ben de bir rahatlasam yeminle.
Çocuk musun sen be? Ha? Ne güzel haberiymiş. Dün gece oğlan kızın koynunda sevdanın doruklarını yaşarken şimdi gelip Sıla'yı alayım hatırınız kalmasın mı diyecek.
Sevda.
Kusura kalma baba, öyle ağzımdan kaçıverdi.
Tabii herkes merakta şu anda, değil mi?
Merak ediyoruz. Konuştunuz mu? Tanıştınız mı?
Konuştuk, konuştuk evet. Ben her şeyin farkındayım şu an. Herkes her şeyi biliyor zaten. Hepimiz çok zor bir durumun içerisindeyiz. Ben hem Sıla'ya hem de size böyle bir durumda sırt çeviremem. Hele ki benim için yaptıklarınızı düşündüğümde.
Oğlum yalnız hatırlatayım. Cabir Ağa nikahı bu gece istiyor.
Tamam. O istediğini alacak. Ama nikah değil.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ben öyle bir günde nikah yapamam. Annemin beklentileri var. Yani anlı şanlı şöyle geleneklerimize uygun bir şey olsun ister. O yüzden biz Sıla'yla bir karar aldık. Bu akşam aramızda nişan yapalım diyoruz. Söz keselim. Birkaç hafta sonra düğün yaparız.
Oğlum gerçek mi bu? Bunu bizim için yapacak mısın?
Yapacağım. Yapacağım.
Oh, şükürler olsun. Ya Canfeza ne olacak?
Konuşacağım, onunla anlayacaktır. Yani işte bunun formalite bir evlilik olduğunu biliyor sonuçta. Yani sonsuza kadar mutlu olmayacağız. Değil mi?
Oğlum, torunum. Ailemize yaptığın bu iyiliği asla ödeyemeyiz.
Biliyordum.
Canfeza, ne yapıyorsun burada?
Nişanlanacak mısın o kızla?
Sen nereden duydun?
Ya sen söylerken oradaydım kapıda.
Niye ağlıyorsun? Sen bana kaçır demedin mi kızı?
Mahir kaçır dedim. Parmağına yüzük takma dedim.
Kızın hiçbir belgesi yok. Nüfus cüzdanı, pasaportu hiçbir şey yok. Koruma programı ayarlayacağım ben ona. Zaman kazanmam lazım.
Allah'ım ya Rabbim, ne yapabilirdim söyler misin? Ha, ne yapmalıyım sence? Söyle Canfeza, senin fikrini dinliyorum. Söyle. Cabir beni bugün evlendiriyor, sen haberin var değil mi? Zaman kazanmam gerekiyor. Anlatabiliyor muyum?
Tamam, tamam Mahir, zaten bana ne? Bana niye sorasın ki zaten?
Kıskanıyor musun sen şu an beni?
Seni niye kıskanayım ki? Sen benim neyimsin?
Sorunun cevabını ben de merak ediyorum. Söylemek ister misin? Ben de bileyim. Söylemedin çünkü hiç. Neyinim ben senin hakikaten? Ha? Kurtarıcı. Tutunacak bir dal. Sevdiğin belki. Ya da hiçbir şeyin. Söyle, neyinim?
Bazı şeyler söylenmez. Söylenmeden bilinir. Çünkü sen söylemeden ben bildim.
Güzelim. Gerçekten formalite icabı bir nişan. Cabir'in ağzını kapatmak için. Zaman kazanmak için. Tamam mı?
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.